Herkese merhaba. Öncelikle kendimden bahsetmek istiyorum. Adım Furkan Günaşar. Fırat Üniversitesi Mühendislik Fakültesi İnşaat Mühendisliği bölümünde lisans eğitimimi tamamladım. Lisansüstü eğitimi ise Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde devam etmekteyim. Aynı zamanda Atatürk Üniversitesi Bilgisayar Programcılığı bölümünde öğrenciyim. Gençlik ve Spor Bakanlığı Elazığ Gençlik Merkezi'nde gönüllü gençlik lideriyim ve uzun yıllardır kamp liderliği yapmaktayım. Aynı zamanda iki bin on dokuz Elazığ temsilcisiyim. Türkiye Satranç Federasyonu'nda il hakemiyim. Kitabımız George Lane'in Akıl Oyunları isimli kitabıdır. Yazarımızdan biraz bahsetmek istersek, yazarımız George Lane bin dokuz yüz altmış dört yılında İngiltere'de dünyaya geldi. Yazarımız büyük bir zihinsel hesaplama ustasıdır. Zihinsel hesaplamada üç kez dünya şampiyonu olan Lane, Zihin Sponsorları Organizasyonu tarafından tanınan üç büyük zihinsel hesap ustasından biridir. Geliştirdiği zihinsel hesaplama sistemini anlattığı Akıl Oyunları en tanınmış kitabıdır. Kitap toplamda beş bölümden oluşmaktadır. Saniyeler içinde karışık hesap yapmak, tam sayılarla çalışma, ondalık sayılarla kısa yoldan işlem yapma, kesirlerle süper hızlı işlemler ve çabuk işlemlerdir. Matematik denilince sayılar gelir aklımıza. Bir de hesaplamalar. Sayıların gizemli dünyasına bizi yönelten, dahası matematiksel hesaplamaların farklı yanlarını öğrenmemizi sağlayan ne olduğunu hiç düşündünüz mü? Zihinsel hesap ustası olan George Lane, Akıl Oyunları kitabında matematiksel teknikleri göstererek o gizemli dünyaya kapı aralar. Lane burada sayıların dünyasında kalem oynatmadan yapacağımız keyifli hesapla, hesaplamalara davet ediyor sizi. Bu kitapta gösterilen yöntemlerle basit toplama işlemlerinden hesap makinesinin zorlandığı çarpmalara, kesirli işlemlerden asal çarpanlara ayırmaya dek birçok hesaplamanın zihinden yapılabileceğini göreceksiniz. Bu alanda üç kez dünya şampiyonu olan George Lane kitabında gösterdiği tekniklerle benzersiz zihin egzersizleri sunmanın yanı sıra geliştirici ve zorlayıcı bir yarışmayla okurunu eğlendiriyor. Bu kitap bana sayısal düşünme becerisi açısından çok şey kattı. Mesleğim gereği hesap makinesini birçok hesaplamada yapıyorum ve ba- bu bana o kadar alıştım ki artık bende tembellik oluşmaya başladı. Hesap makinesi olmadan basit hesapları bile yapamamaz oldum. Matematiğe ilgim küçük yaşlardan başlamıştı. Fakat bu kitap keyifle okuduktan sonra günlük hem günlük hayatımda hem de akademik hayatımda çoğu işlemimi artık zihinsel yapmama neden oldu. Bu kitabı özellikle liseye giriş sınavına hazırlanan ortaokul öğrencilerine ve lise öğrencilerine tavsiye ediyorum. Fakat bence her yaştaki genç bu kitabı okuyup bakış açısını değiştirmeli. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.